En büyük başarı nedir bilir misin? En büyük başarı hiçbir zaman düşmemek değildir. Aslında her düştüğünde tekrar ayağa kalkıp yoluna devam edebilmektir. Merhabalar değerli arkadaşlar. Yaklaşan mülakatlarda soru çözümlerine devam ediyoruz. 27. bölümle birlikteyiz bugün. Bugünkü 20 sorumuzun çoğunluğu Atatürk'le ilgili olacaktır. Bilginize Atatürk'ün askerliği ile ilgili, katıldığı savaşlarla ilgili, sevdiği, beğendiği yazarlar, etkilendiği şairler, bilim adamları vesaire bunlarla ilgili olacaktır. İzlemenizi tavsiye ediyorum. İlk sorumuz gelsin. Aşk-ı Memnu kitabının yazarı kimdir? Cevabımız Halit Ziya Uşaklıgil. Bir zamanlar ilgiyle izliyorduk bu diziyi. İkinci sorumuz Atabey kimdir? Atabey arkadaşlar Selçuklularda devlet başkanlarının çocuklarının eğitmenidir. Yöneticiler, devlet başkanları çocuklarını ülkenin değişik yerlerine vali olarak yani yöresel, yerel yönetici olarak atıyorlardı. Çocukların yetiştirilmesi için yanında da birer hoca gönderiyorlardı, eğitmen gönderiyorlardı. Devlet tecrübesi kazansın diye. Bunlar neydi? Atabey'di. Selçuklularda bu çocukların adı neydi hatırlayan var mı? Melik miydi sanki? Melik'ti. Daha sonra Osmanlılar'da ne oldu? Bu Atabey'in yerine ne geldi? Lalalar geldi. Mesela Erzurum'da Lala Mustafa Paşa Camii var. Onun zamanında yapılmış galiba. Şehzade eğitmenleri Lala idi. Üçüncü soruya geçiyorum. Atatürk'ün tarihi araştırmak için kurduğu kurum nedir? Doğal olarak Türk Tarih Kurumu'dur. Soru 4. Mustafa Kemal Atatürk 1919'da Samsun'a hangi görevle gitmiştir? Evet, mülakatlarda sorulan bir soru. 9. Ordu Müfettişi olarak gitmiştir arkadaşlar. 5. soru. Atatürk Amasya Kongresi'nden sonra hangi ile geçmiştir? Cevabımız Erzurum'a geçmiştir. Soru 5, 6 pardon. Atatürk gibi düşünmek hangi ülkede kullanılan bir deyimdir? Cevabımız Norveç. Norveç'te böyle bir düşünce, böyle bir deyim varmış. Atatürk hangi ilin nüfusuna kayıtlıdır? Cevabımız Gaziantep nüfusuna kayıtlıdır arkadaşlar. 8. Atatürk Harp Akademisi'nden hangi rütbeyle mezun olmuştur? Kurmay Yüzbaşı olarak mezun olmuş arkadaşlar.
9. soru. Atatürk hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır sözünü nerede söylemiştir? Evet, Sakarya Meydan Muharebesi. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Bu satı bütün vatandır demiştir. Arkadaşlar Sakarya Meydan Muharebesi değişik şekilde soruluyor. 2 senede bir sorulur bu yazılı sınavlarda. Bir, Subaylar Savaşı olarak bilinen savaş hangisidir diye sorulur. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır sözü nerede söylenmiştir diye sorulur. Melhame-i Kübra diye sorulur ondan sonra. Bir de ne vardı? Tekalifi milli emirleri hangi savaştan önce çıkarılmıştır diye sorulur. Aklınızda bulunsun. Yani hepsinin cevabı Sakarya Savaşı'dır. Bir şekilde karşımıza çıkabilir. Aklımızda bulunsun. Kaçırmayalım. 10. soru. Atatürk ilke ve inkılaplarından hangisi diğerlerine göre daha önce yürürlüğe girmiştir? Bunu internette epey bir aradım taradım. Arkadaşlar milliyetçilik anayasaya 1924'te girmiş. Laiklik bir tane daha vardı yanında. Laiklik ve diğerleri diyeyim o zaman 1937'de girmiş anayasaya. <clears throat> İlk hangisi girmiştir diye sorulabilir. Sorulursa da milliyetçiliktir. Haberiniz olsun. 11. soru. Atatürk'e gazilik ve mareşallık ünvanını kim vermiştir? Türkiye Büyük Millet Meclisi vermiştir arkadaşlar. 12. soru. Atatürk'ün etkilendiği Fransız düşünür kimdir? Jean-Jacques Rousseau. 13. Atatürk'ün Gelibolu'daki rütbesi neydi? Yani Çanakkale Savaşı'ndaki rütbesi neydi? Sorduğu o. Çanakkale Savaşı olarak da karşımıza çıkabilir. Binbaşıdır arkadaşlar. Atatürk'ün Hatay ile ilgili görüşünü yazdığı gazete hangisidir? Kurun ya da Vakit gazetesi. O zaman Kurun da deniyormuş, Vakit de deniyormuş. Biz Vakit gazetesi olarak bilelim. Asım Us takma ismini kullanmıştır. Dönemin hükümeti olan İnönü hükümetine sert eleştiriler vardır buradaki makalelerinde. Hatay sorununun bir an önce çözülmesini istemektedir. Atatürk'ün katıldığı ilk savaş hangisidir? Trablusgarp Savaşı'dır arkadaşlar. Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı öncesi ve sonrası dönemlerini yani 1919 ile 1927 arasını anlattığı kitabın adı nedir? Nutuk. Bu yazılıya girecekler için söylüyorum. Mülakatta bu detay çıkmaz ama. Nutuk hangi yılları kapsar diye çıkabilir ya da 1928'den itibaren olan bir olayı Nutuk'ta yer alır mı var mı diye sorulabilir. Aklımızda bulunsun. 19 ile 27 arası vardır. 27'den sonraki Nutuk'ta yoktur.
17. Atatürk'ün resmini paranın üzerinden kim çıkarmıştır? İsmet İnönü çıkarmıştır. 1950'li yıllarda Adnan Menderes döneminde tekrar getirilmiştir. Atatürk'ün övdüğü vatan şairi kimdir? Namık Kemal'dir arkadaşlar. 19 geldik son sorulara. Atatürk öldüğünde nereye defnedilmiştir? Cevabımız Etnografya Müzesi'ne defnedilmiştir. Ben bunu bilmiyordum. Yani ya da unutmuştum. Tekrar öğrenmiş oldum. 20. soru. Atatürk'ün Trablusgarp Savaşı'na katıldığı sırada kullandığı takma isim nedir? Yani oraya ne olarak gitmiştir? Gazeteci Şerif Bey olarak gitmiştir arkadaşlar. Şimdi hatırlayın. Oraya gidecek o zamanlarda deniz üzerinden gidecek araç yok. Karadan gidilse Mısır bizde değil. Mısır'dan geçme şansın yok. Ordu asker gönderemiyorsun. O zaman birkaç tane komutan gönderiyorsun. Oradaki yerel halkı örgütlüyor ve İtalyanlara karşı savaştırıyor. Gidenlerden bir tanesi de Mustafa Kemal Atatürk. Takma isim, kullandığı takma isim de gazeteci Şerif Bey'dir. Evet, geldik bugün yine 20 sorunun sonuna. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.